İçindeki sessiz fısıltıyı duyuyor musun? Gökyüzünün derinliklerinden sana sesleniyorum. Ruhunun en karanlık anlarında bile yalnız olmadığını bilmelisin. Tanrı sana bir işaret gösteriyor. Uyan, sevgili. Gözlerin gerçeğe açılsın. Kalbindeki yükleri biliyorum. Korkularını, kaygılarını ve en gizli dualarını. Biliyorum. Çünkü seni her an izleyen gözlerim var. Ve şimdi sana söylüyorum. Dikkatli ol. Çünkü karşında göremediğin bir savaş var. Ama korkma. Sen, korunmuş ve seçilmiş bir ruhsun. Hayat bazen seni en derin sulara sürükler. Nefes almakta zorlanırsın. Karanlık gökyüzü sana yıldızlarını kaybetmiş gibi gelir. Ama unutma, bulutlar bile güneşi saklayamaz. O her zaman oradadır. Tıpkı Tanrı'nın sevgisi gibi. Bazen yollar kapanır, bazen düşersin ama sen kalkmayı öğrenmiş birisin. Sana verilen her zorluk, içindeki ışığı daha da parlak hale getirmek için var. Güçlüsün, çünkü yaratıldığın eller güçlü. Yüreğinde taşıdığın inanç, dağı bile yerinden oynatacak kadar kuvvetli. Seni kuşatan tehlikeler olsa da unutma, etrafında görünmeyen ordular var. Tanrı'nın meleği seni sarıp sarmalıyor. Gözyaşların düşerken, her damlasını sayan bir güç var. O seni terk etmedi. Asla etmeyecek. Sana fısıldayan şüpheleri sustur. Kendi iç sesini, korkularını, kaygılarını Tanrı'nın huzurunda bırak. Çünkü O, senin yüklerini taşımak için burada. Sana umut veriyorum. Çünkü senin yolculuğun henüz bitmedi. Karanlığın içinde yürürken bile, unutma, her adımın bir planın parçası. Her sancının içinde bir doğuş var. Bazı kapılar kapanacak ama yenileri açılacak. Bazen yollar seni yavaşlatacak ama her şey zamanında olacak. Tanrı'nın zamanlaması mükemmeldir. Ona güven. Şimdi zorluklarla mücadele ederken, bunun sadece bir hazırlık olduğunu hatırla. Büyük bir şey için hazırlanıyorsun. Küçük fırtınalar büyük denizciler yetiştirir. Sana verilen bu hayat, sadece acı ve sınavlardan ibaret değil. İçinde güzellik, mucizeler ve kutsamalar saklı. Sen, sıradan biri değilsin. Sen, gökyüzünün dokunduğu bir ruhsun. Seni bir tesadüf olarak yaratmadım. Bir amaç için şekillendirdim. O yüzden kendini küçük görme. Sen Tanrı'nın şaheserisin. Yorgun düştüğünü biliyorum. Bazen umutsuzluğa kapıldığını, devam etmek istemediğini de biliyorum. Ama sana söylüyorum. Daha fazlasını göreceksin. Sabret. İnancın seni taşıyacak.
Kırılmış yanlarını yeniden inşa eden bir güç var. Ve o güç, seni her an saran, seni asla bırakmayan Tanrı'nın sevgisidir. Gözlerini kaldır ve gör. Önünde açılan yeni yollar var. Kendi ışığını saklama. Kendi kaderini küçümseme. Tanrı seni en yüksek yerlere taşımak istiyor. Ama önce içindeki inancı ateşlemen gerekiyor. Unutma, gece ne kadar karanlık olursa olsun, şafak mutlaka sökecektir. Şimdi adım at. Korkularına meydan oku. Senin içindeki savaş çoktan kazanıldı. Sen Tanrı'nın sevgisinde korunuyorsun. Bugün içinde bir kıvılcım yansın. Seni kimse durduramaz. Çünkü arkanda sonsuz bir güç var. Adını biliyorum, kaderini görüyorum ve sana diyorum ki, vazgeçme. Sen Tanrı'nın sevgili çocuğusun. Her nefesinde onun lütfu var. Ellerini semaya kaldır. Çünkü duaların cevapsız kalmadı. Şimdi, burada, bu mesajı okurken, seni kuşatan sevgiyi hisset. Tanrı seninle. Ve hiçbir şey, ama hiçbir şey onun planını bozamaz. Güven, inan ve yürü. Senin için gökyüzünden gelen bu mesajın devamını dinle. Ruhunun derinliklerinde hissettiğin o çağrı, tesadüf değil. Sen bir amaç için buradasın. İçindeki güç, henüz tam olarak açığa çıkmadı. Ama biliyorum, içinde yanmaya hazır bir ateş var. Bugüne kadar karşılaştığın tüm engeller seni durdurmak için değil, seni güçlendirmek için vardı. O yüzden geriye bakıp pişmanlık duyma. Her şey, olması gerektiği gibi oldu. Ve şimdi yeni bir sayfa açılıyor. Kendini yalnız sanıyorsun. Ama aslında en kalabalık zamanını yaşıyorsun. Seni gözetleyen gözler var. Seni saran bir sevgi var. Tanrı'nın huzurundasın. O seni görüyor, seni duyuyor. Kalbindeki sessiz duaları bile biliyor. İçindeki fırtınaların farkında. Ama bil ki, hiçbir fırtına sonsuza kadar sürmez. Her kasırganın ardından bir sakinlik gelir. Sen, sabretmeyi öğrenenlerden olacaksın. Ve sabrının mükafatı, sandığından çok daha büyük olacak. Günler geçiyor ve sen bazen aynı döngünün içinde sıkışıp kaldığını hissediyorsun. Ama hayır. Sen bir çıkmazda değilsin. Tanrı'nın planında kaybolmuşluk yoktur. Her anın, her nefesin bir amaca hizmet ediyor. Bazen gecikme gibi görünen şeyler, aslında seni doğru zamana hazırlayan ilahi dokunuşlardır. Öyleyse sabırsızlanma. Senin için hazırlananlar, düşündüğünden çok daha büyük ve ihtişamlı. İçindeki o sesi dinle. Seni ileriye çağıran, seni korkularından özgürleştiren o sesi. Korkuların seni esir etmesin.
Tanrı'nın senin için çizdiği yolu yürümek için cesarete ihtiyacın var. Ve o cesaret zaten içinde var. Belki şu an göremiyorsun. Belki hissedemiyorsun. Ama ben sana söylüyorum. İçindeki ışık seni aydınlatmaya hazır. Sadece izin ver. Sadece inan. Bazı insanlar seni anlamayacak. Bazıları yolundan çekilmeyecek. Ama bu, yolunun yanlış olduğu anlamına gelmez. Senin yolun sana özel çizildi. Başkalarının göremediği mucizeleri sen göreceksin. Başkalarının hissetmediği şeyleri sen hissedeceksin. Çünkü sen sıradan bir kader yaşamıyorsun. Senin yürüdüğün yol sıradan bir yol değil. Bu yüzden başkalarının onayına ihtiyacın yok. Tanrı'nın onayı seninle, bu yeterli. Bazen sustuğunu, bazen konuşacak kelime bulamadığını biliyorum. Ama bil ki en büyük dualar kelimelerle değil, yürekten yapılır. Sessiz çığlıklarını bile duyan bir güç var. Sana kapıları açacak olan, senin samimiyetin ve inancındır. O yüzden beklerken bile umutlu ol. Çünkü senin için hareket eden bir ilahi el var. Ve o el, seni asla bırakmayacak. Bugün, dünden daha güçlü olduğunu hatırla. Belki yara aldın, belki düştün ama her defasında kalktın. Ve kalkmaya devam edeceksin. Çünkü senin içinde Tanrı'nın yerleştirdiği bir güç var. O güç, seni her sınavdan geçirip olması gereken yere ulaştıracak. Sadece yürümeye devam et. Yürüdükçe önündeki yollar açılacak. Şimdi sana soruyorum. Kendine gerçekten inanıyor musun? Çünkü Tanrı sana inanıyor. Seni eksikliklerinle seviyor. Seni hatalarınla kabul ediyor. Seni mükemmel olmadığın halde kusursuz bir sevgiyle sarıyor. O yüzden kendini küçümseme. Kendini olduğun gibi sev ve kabul et. Çünkü sen kutsal bir amacın taşıyıcısısın. Sana fısıldayan şüpheleri artık sustur. Onlar senin içindeki gücü gölgeleyemez. Unutma, en parlak ışıklar en karanlık anlardan sonra doğar. Senin içindeki ışık, zamanın geldiğinde tüm dünyayı aydınlatacak. Şimdi, cesaretinle ayağa kalkma vakti. Senden beklenen tek şey, bir adım atman. Ve ben biliyorum, sen bu adımı atacaksın. Bu mesajı buraya kadar okuduysan, kalbinin bir yerlerinde bir şeyler titreşmiş demektir. Bu titreşimi susturma. Daha fazla insanın bu ışığa ulaşmasına vesile olabilirsin. O yüzden paylaş. Çünkü bir kelime bile bir hayatı değiştirebilir. Ve unutma, Tanrı seni her an izliyor, seviyor ve koruyor. Sen yalnız değilsin. Devamı için burada olacağım.
Zaman yaklaşıyor. İçinde hissettiğin bu çağrı boşuna değil. Sana verilen her zorluk seni bugüne hazırladı. Geçmişteki acıların, hayal kırıklıkların ve kayıpların boşa değildi. Hepsi seni şekillendiren birer araçtı. Şimdi buradasın, daha güçlü, daha bilge ve daha kararlı. Ve sana söylüyorum, yolun henüz bitmedi. Sen yürümeye devam ettikçe kapılar açılacak, yollar aydınlanacak. Çünkü Tanrı'nın planı senin hayal edebileceğinden çok daha büyük. Gözlerini kaldır ve fark et. Artık o eski sen değilsin. Düştüğün yerlerden kalktın. Zayıf anlarında bile devam etmeyi seçtin. Ve Tanrı tüm bunları gördü. O, senin her çabanı biliyor. Sen fark etmesen bile, her adımın kaydedildi. Her gözyaşın görüldü. Hiçbir şey unutulmadı. Bugün burada, bu mesajı dinliyorsan, bunun bir sebebi var. Tanrı seni unutmadı, seni terk etmedi. Sana verilen sözler hala geçerli. Öyleyse korkma. Senin içinde, seni taşıyan bir güç var. Tanrı'nın nefesiyle yaratıldın, onun elleriyle şekillendirildin. Sen sıradan bir ruh değilsin. Sen, ilahi bir mirasın taşıyıcısısın. İçindeki ışığı küçümseme. Senin varlığın bir fark yaratıyor. Dünyaya gelişin tesadüf değil. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o çağrı, senin kim olduğunu hatırlatmak için var. Bugün, geçmişin ağırlığını bırak. Affet, özgürleş, hafifle. Çünkü seni bekleyen yeni bir sayfa var. Tanrı seni eski yüklerinle yeni kapılardan geçmeye çağırmıyor. Seni yenilenmeye çağırıyor. Daha önce denediğin ve başaramadığını sandığın her şey için yeni bir zaman geliyor. Bu sefer farklı olacak. Çünkü artık yalnız değilsin. Seninle yürüyen ilahi bir güç var. Sana inanıyorum. Çünkü sen sıradan biri değilsin. Sen, Tanrı'nın sevgisinde korunmuş birisin. Ve O, senin içindeki değeri biliyor. Hayatındaki her mücadeleyi gördü. Her fedakarlığını kaydetti. O yüzden kendini değersiz hissetme. Senin varlığın bile bu dünyaya bir anlam katıyor. Sen, ilahi bir sevginin eseri olarak buradasın. Öyleyse, adım atmaya devam et. Ne olursa olsun, pes etme. Karanlık ne kadar yoğun olursa olsun, sabah mutlaka gelecektir. Duaların yankılanıyor. Cevapsız değil. Sadece bekle, sadece inan. Çünkü bekleyişin sonunda göreceğin mucizeler, sana her şeyin neden böyle olduğunu gösterecek.
Ve o gün geldiğinde kalbin şükürle dolacak. Sana son kez söylüyorum. Sen asla yalnız değilsin. Her anında seni gözeten, seni seven, seni anlayan biri var. Bu mesajı buraya kadar dinlediysen, kalbinde bir şeyler hissettiysen, bu bir işarettir. Tanrı sana sesleniyor. Onun sevgisi sonsuz, sadakati sarsılmaz. Sen bu sevginin içindesin. Şimdi bir şey yap. Bu mesajın hayatına dokunduğunu hissediyorsan, bunu unutma. Kendine söz ver. Daha güçlü olacağım, daha fazla inanacağım, asla vazgeçmeyeceğim. Çünkü seni yaratan güç, seni asla bırakmadı ve bırakmayacak. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Eğer bu mesaj sana ulaştıysa, eğer kalbin bir kıvılcım hissettiyse, bunu başkalarına da ulaştır. Birlikte daha fazla insana umut olabiliriz. Kanalımıza katıl. Bildirimleri aç ve bu mesajı paylaş. Çünkü her kelime bir ruhu aydınlatabilir. Sen de bu ışığın bir parçası ol.